Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın adı ELİF'İN KEDİSİ. Güzel bir yaz günüydü. Elif'in canı dondurma istemişti ama tek başına dışarı çıkamazdı. Ablasından rica etti. Ablacığım, dondurma almak için dışarı çıkalım mı? Elif ile ablası dışarı çıktı. Önce bir parkta oturdular. Elif bir an önce dondurmacıya gitmek istiyordu. Haydi abla, kalkalım artık dedi. Ablası tamam Elif, haydi kalkalım dedi. Elif ile ablası birlikte dondurmacıya gittiler. Elif'in keyfi yerine gelmişti. Teşekkür ederim abla. Şimdi de deniz kenarına gidebilir miyiz diye sordu. Ablası onu kırmadı. Dondurmalarını yedikten sonra deniz kenarına gittiler. Elif orada yavru bir kedi gördü. Zavallı kedicik çok aç görünüyordu. Elif kedinin durumuna çok üzüldü. Sahildeki simitçiden simit alıp ona verdi. Daha sonra ablası ile deniz kenarından ayrıldılar. Artık eve gitmeleri gerekiyordu. Eve yaklaştıkları zaman Elif bir miyavlama sesi duydu. Bu ses sahilde simit verdiği kediye aitti. Elif yavru kediyi çok sevmişti. Ablasından izin alıp onu eve getirdi. Ona süt verdi. Kedi sütü lıkır lıkır içti. Elif ona Topi Top adını verdi. Topi Top ve Elif çok iyi anlaşıyordu. Bir gün Topi Top ve Elif odasına gitti. Onun yatağına yattı. Biraz sonra Elif geldi. Topi Top hasta görünüyordu. Elif Topi Top'un hasta olmasına çok üzüldü. Yavru kediyi kucakladı. Annesine götürdü. Elif'in annesi bu duruma çok üzüldü. Topi Top'u hemen veterinere götürelim dedi. Akşama doğru Elif'in babası geldi. Topi Top'u hasta görünce o da çok üzüldü. Zavallı Topi Top çok acı çekiyor olmalıydı. Topi Top'u veterinere götürmek için evden çıktılar. Topi Top üşütmüş, hasta olmuştu. Veteriner ona ilaç verdi. Elif Topi Top'a sıcak süt içirdi. Onu kendi yatağına yatırdı. Üstünü örttü. Topi Top uykuya daldı. Elif Topi Top'a çok iyi baktı. Topi Top çabucak iyileşti. Evin içinde oynamaya başladı. Elif bir yumak getirdi. Topi Top'la oyun oynamak istedi. Topi Top ayağa fırladı. Elif'in peşinden koşmaya başladı. Uzunca bir süre birlikte oyun oynadılar. Topi Top oynarken herkes çok eğlendi. Topi Top oyun oynamaktan çok yorulmuştu. Bir süre sonra olduğu yerde uyuyup kaldı. Elif annesinden izin aldı. Anneciğim, Topi Top'la uyuyabilir miyim? Annesi birlikte uyumalarına izin verdi. Elif Topi Top'u kucağına aldı. Kendi yatağına getirdi. O gece beraber güzel bir uyku uyudular.